Arkadaşlar selamlar. Şimdi ben Tayland'da böyle bir ortamın karşısındayım. Şöyle bir ortam var. Beni buraya getirdiler. Ortam burada çok güzel. Şimdi şöyle bir girişi var zaten de. Bayağı iyi. Şimdi valla buraya geldik, bir şeyler mi yiyeceğiz, bir şeyler mi <laughs> içeceğiz, tam bilmiyorum onu. Ama yani ortamın güzelliği herhalde belli. Şimdi size biraz daha göstermek istiyorum şöyle. Şöyle kameramı da düzeltebilirsem. Burası pirinç tarlasıymış da bizim Türkiye'deki gördüğümden çok farklı tabii ki. Şey burası nasıl diyeyim, kafeterya gibi. Beni de buraya getirdiler sağ olsunlar. Şey yapıyorlar bugün cumartesi pazar onların tatil günleriymiş. Arkadaşlar şimdi size ben manzarayı göstermek istiyorum. Hava öyle bir esiyor ki şapkam her an uçabilir. Bayağı iyi. Bu James Bond'daki dağlara benziyor. Hani James Bond'un adası vardı ya, film işte oraya benziyor. Ne yiyeceğiz? Size şöyle bir şey göstereyim. Şu bizim noodle bildiğimiz şu tavuk. Genelde domuz eti yemiyorum. No pork. <laughs> Ondan sonra bu su. Su da böyle bir tas, bilmiyorum, çok ilginç geldi bana. Ondan sonra şu sosis, içinde yumurta var. Bu da, bunu tam bilmiyorum ya. Bu ne? Bunu tam bilmiyorum. Ya, farklı bir ortam işte. Şu da zaten bizim çiçekler, Türkiye'deki çiçekleri bunlar burada yiyor. Arkadaşlar şimdi öyle bir yere geldik ki şöyle göstereyim size. Yani şey, burası nasıl diyeyim, bir tane bahçeye geldik, büyük bir bahçeye. Yani oyun parkıymış da ben olayı çözemedim. Burası nasıl bir oyun parkı? Git git bitmiyor yol.
Coming like a hell.
Şimdi buraları biraz gezeceğiz. Sağ olsunlar beni buraya kadar getirdiler kendileri. Yediriyorlar, içiriyorlar. Vallahi bir şekilde gidiyoruz işte ya. Hayırlısıyla inşallah. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar selamlar. Şimdi burada bir parka geldik. Büyük bir park burası. Size şöyle söyleyeyim. Şuradan şimdi çıkacağım. <clears throat> Şöyle biraz çıkayım. <clears throat> Vay anası. <clears throat> Şimdi burası şey ya, hem çocuk parkı hem burada yüzebiliyorsunuz. Şöyle bu fillerin amacı ne buradan? <laughs> Böyle bir hoş bir görsel olmuş. Burada ne yazıyor? Ha, burası Filler Parkı diyor. Ben de diyorum bu kadar filin amacı ne? Şu adam da buranın eski başbakanıyla karısı mıymış şu? Öyle bir şey dedi. Bana da buradakiler. Manzara 10 numara 5 yıldız. Ya şurada da bana çay ikram ettiler. Ben pek sevmedim ya. Enteresan bir yer. Bardak biraz sıkıntılıydı. Yani şu anda öyle bir durum ağalar. Buradayız. Şimdilik böyle. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Biz şöyle bir şelaleye geldik. Şelalenin içi çok güzel. Şimdi ben burada biraz yüzdüm falan. Ama şöyle bir şey var. Akıntı çok fazla olduğu için. Yani seni alıp direkt mesela buradan buraya kayabiliyorsun yani. Ben çünkü biraz kaydım falan, korktum, aşağı düştüm de. Yani size şöyle yakın çekim yapayım. Bir saniye. Ya lan nereye geldik arkadaş ya, var ya. Adamın ırzına geçseler 5 günde haber olur bu. Ya böyle bir ortam ya, öyle söyleyeyim size. Şimdi ben şuradan çıktım. Aşağı doğru bir anda kaymaya başladım. Sonra şuraya düştüm. İyi ki de boş da içi. Ama çok pis kayıyor ya. Bildiğiniz gibi değil. Öyle yani, bilmiyorum, yukarıda şelale şimdi yukarıdan aşağı doğru akıyor. Buradan nereye gidiyor onu bilmiyorum ama. Ha, buradan da şuradan gidiyormuş. Yani öyle bir durum var şu anda. Vallahi biz bilmiyorum işte, burada bir iki saattir buradayız. Hava da çok sıcak. Ben de şimdi kıyafetleri falan temizleyince şunu giymek zorunda kaldım. Artık hayırlısı bakalım ya. Biraz daha burada takılalım da sonra görüşürüz inşallah. Hadi bay bay.
Şelalenin en yüksek tepesine çıktım. Ondan sonra buradaki manzara şöyle. Şöyle yukarıdan aşağı doğru göstereyim. Çünkü biz en tepeye çıktık. Şöyle bir yer var. Şurası da böyle. Buradan su akıyor aşağı doğru gidiyor. Yani böyle bir durum var. Böyle ben çok terledim ya. Giydik kışlıkları. Şuradan geldik biz. Buradan çıktık. Şimdi şuraya doğru ben gidiyorum. Öyle yani. Arkadaşlar selamlar. Şimdi gece pazarına geldik de. Şimdi burada bir şeyler falan, bir şeyler yedik içtik de. Şimdi gece pazarı biraz farklı. Burada Müslüman lokantası falan da var ha. Yani o yüzden çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Şimdi size şöyle biraz göstermeye başlayayım. Bizim kolyelerde falan satıyor adam. Ya böyle bir ortam, şu karşıda millet yemeğini falan yiyor, içiyor. Ama fiyatlar genel anlamda çok iyi. Kıyafetler falan 10 liradan başlıyor, 15 liradan başlıyor falan. Yani yemekler 20 bahttan başlıyor. 20 baht ne diyor ya? 1,5-2 lira falan ediyor yemek. Yani öyle düşünün siz. İki tanesi 50 ringgit. 100 baht diyor. Şu 20 liraymış. 15-20 lira gibi tutar. Aha gitar. Ha. Ya. Benim gitara şöyle bir şey alsam mı ki bilmiyorum. Bir bakıyorum. Ben şuna bir bakayım, size döneceğim. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Bu herif bana benziyor. <laughs> Bu adam bana benzetiyorlar bu adamı. Barlar falan var burada. Bu barlar sabaha kadar burada açık. İşte artık normal bar ama ya öyle pis barlardan falan değil.
Ayakkabının topuna bak ya. Vay arkadaş. Şunun ikisi 10 liraymış. Şu kıyafetlerden iki tanesi. No. Thank you. No. 120 ringgit diyor. Şu ayakkabılar 20-25 lira arası bir şey. 100 baht diyor. Yani 100 baht ne diyor? 20 lira diyor. Yani ne normal, hani pahalı da olabilir. Normal de yüksek de. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Adam kulağına resmen taş takmış. Taş. Bak. Dur. Gördünüz mü bilmiyorum ama adam bildiğin taş takmış kulağına. Hayvan ya. Aha mi? Buraya gece pazarı diyorlar. Yani birçok yerde de var böyle. Şey sakin bir yer öyle. Aa, telefon falan var. Bu neymiş phone falan. Telefon için malzemeler falan var da burada. Ya benim telefonun kabında sıkıntı var da. Ya benim telefon da Vestel ha. Ya nereden bulacaksam onun kabında. Bu da nasıl bir dondurmacı arkadaş be, kapkaranlıkta. Adam ne yapıyor lan öyle? Ha bu şey ya. Bunu böyle kesiyor bu herif. Bunu buradan sokuyor. İçiyor bunu da. Sawadee. İçecek gibi bir şey ya. Ah, domuz eti. Sawadee.
Abicim bunlar işte domuz etleri. Ne kadar? Yani fiyatını bile sormaya gerek duymuyorum ama işte ne kadarmış ya, 2 lira 3 lira falan. Poğaça tarzı bir şey. Ne kadar ya? 3 lira mı ne? Öyle bir şey. 3 TL. Ne be? Vah! Ağzınızı yüzünüzü be kardeşim. Oh, kapın kap. What is it? Türkiye no. Ağalar bu bizim bildiğimiz karpuz burada sarı renkli. Çok ilginç ya. Karşıda şu bizim pişmaniye var ya, ha. O pişmaniyenin renklisi var burada. 20 ringgit diyor, ne diyor? 2 lira falan. Ondan sonra bu kız ne yapıyor ki burada ya? Ne yap? Herhalde patates cipsi fazla bir şey alacak da. Şu bizim mandalinayı şöyle suyunu çıkartmışlar. Sawadee. What is this? Name. No. Horses shoe crab. Ah, crab. Okay. Okay. Oh my God, bu ne?
ที่ภาษาอังกฤษไว้เขียนแต่ละอันไว้
Oh, open the four pandas. Bir tuhaf bir şey ama adını sormak bile istemiyorum ya. <laughs> What is this? Name. Thai, Thai. Speak Thai.
ปลาหมึก ย่าง
Pramık. Okay. Speak Thai, understand. No problem. Yeah. ขอบคุณครับ.
ค่ะ
Kadına dedim Tay dil dedim, anlıyorum. Sıkıntı yok dedim. Kadın şaşırdı. Anlıyorum tabii ağzını dedi. Tay bilgim zaten vardı. İşte burada da biraz çalıştık. Hani biraz da çalışıyoruz. Daha iyi anlayabiliyorum.